Arkadaşlar kusura bakmayın, sesi kapanmışım. Evet. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şimdi mantık şey. <clears throat> Zaten önceki canlı yayında izleyenler vardır. Ee, şey odun topladıydık. Bu elmasların hepsini alıp e, Nether'a gidip oyunu bitireceğiz. Ama arkadaşlar bunu niye yaptım? Çünkü açıklayacağım. Çünkü Komsent arkadaşlar. Bir de parkur halinde olduğu için elmaslar almak bir tık daha zor olacak bizim için. Arkadaşlar. Güzel.